Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın Ayar Merkezi'nden saygı ve sevgilerimi. YouTube kanalımızdan Ahmet Çakır abimiz, sağlam takipçimiz, etiketçi bir abimiz, bir çift dokuz yüz on boş kornamızın ses tonunu merak etmiş. Tek olarak çalar mısın demiş. Siyah kafeste olan kornamız. Tek olarak bağladık şu anda standımızda. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşıp akabinde iki çift yapıp yani dört tanesini devamında da çanla beraber kombin yapıp videomuzu bitireceğiz. Bu bir çift sesi Ahmet abi. Evet. Şu anda iki çift bağladık. Dört tane. Yanına bir adet Vatikan yapıp tedavi seansına son veriyoruz. Sakin ol Vatikan. Ahmet abim umarım beğenmişsindir ses tonlarını. Desibeli, desibeli yüksek ve ekoludur. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz kıymetli dostlarım.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.